8. etapın bu bölümünde Hüseyin Sayın'la beraberiz. İletişimci yazar Hüseyin Sayın bu hafta bizlere tüketici evrimini anlatacak. Güzel bir sohbet edeceğiz. Evet Hüseyin, tüketici evrimi nasıl oldu? Bunu Darwin teorisine göre mi anlatacaksın? Neye göre anlatacaksın? Çok merak ediyorum.
Şimdi tabii başlıkta evrim olunca bir an böyle duraksadım da yani acaba nasıl başlasak diye. Yani aslında biraz değişim diyebiliriz belki ona.
Hı hı.
Yani şöyle, şimdi kuşakları böyle ayırıyoruz. Mesela örnek veriyorum işte sessiz kuşak var, baby boomer var, X, Y, Z, alfa, hatta ve hatta işte Covid sonrası doğanlara henüz literatüre geçmese dahi C nesli denmesi gibi, C jenerasyon denmesi gibi teoremler konuşuluyor falan. Tabii
Yani Z'ye geldik, başa döndük değil mi? C jenerasyonu.
C <laughs> öyle bak yani konuşuluyor, henüz daha bir literatüre geçmiş bir şey yok. Fakat şöyle bir durum var. Yani buna bilmiyorum katılır mısın ama ben artık böyle kuşakları da çok keskin kalıplarla ayırmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü bugün baktığımızda X kuşağında olan birisi öyle davranışlar sergiliyor ki bu davranışların altyapıları tamamen Z kuşağıyla aynı. Kullandığı teknolojik adaptasyon cihazlara baktığında aynı. Dolayısıyla bir girift yapı var aslına bakarsan.
Hı hı.
Hani artık önceden biz şey diye ayırırdık böyle işte X, Y, Z diye kuşaklara ayırırdın. İşte bu kuşak özelliği bu, bu kuşak özelliği bu gibi ayırırdın. Ama ben onun artık çok aşırı geçerli olmadığını ve girift bir yapıda olduğunu düşünüyorum.
Peki bunda ne etkili sence? Yani ben mesela şeyi düşünüyorum, aklıma ilk o geldi hemen. Bu akıllı cihazlar, akıllı telefonlar ve internet kuşakları birbirine biraz daha yaklaştırdı. Kendini adapte edebilenler, bu cihazları kullananlar bir sonraki jenerasyon özelliklerine daha yakınlaştı diye düşünüyorum.
Ben olayı biraz daha geriye götüreyim. Mesela hikaye çok kıymetli bir şey.
Hı hı.
Aslında dünyanın varoluşundan bu yana, aslında insanlığın varoluşundan bu yana hikaye hayatımızda var. Hikayenin çok ciddi anlamda boyutları değişti. Mesela bize okullarda bir hikayeyle ilgili öğretilen neydi? İşte giriş, gelişme, sonuç.
Hı hı.
Değil mi? Şimdi mesela dijitalde sen bir hikayeyi anlatırken sana belli bir süren var. Çünkü tüketici dikkatini toplayabilmen için çok kısıtlı bir süren var. Sen hikayeyi giriş, gelişme, sonuç bölümüyle anlatırsan eğer internette ilk 2 saniyede zaten hiçbir şey anlatamıyorsun. Kaçıyor yani, tüketici gidiyor. Dolayısıyla ilk böyle hikaye mesela artık giriş diye başlayıp yani o hikayenin en zirveye ulaştığı, pik yaptığı nokta ilk başa koyup daha sonra giriş, daha sonra gelişme gibi böyle bir eksen gibi düşün lütfen. İnişli çıkışlı böyle anlatman lazım. Ama burada mesela şeyler, çatışmalar ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü bize hep eğitim hayatımız boyunca öğretilen giriş, gelişme, sonuç olduğu için ama tüketicinin beklentileri internette hani tam tersi olduğu için mesela hikayenin gelişme bölümünü ilk başta anlatman gerektiği için kurgular bozuluyor. O yüzden mesela aslında yapılan birçok içerik, birçok reklam, birçok iletişim faaliyeti tam anlamıyla amacına ulaşmıyor. Çünkü hikayeyi Değişen tüketici evrimine göre anlatma noktasında eksiklikler yaşıyoruz.
Hı hı.
Burada da aslında tüketicilerin evrimleştiği noktada markalardan bir beklentisi var tüketicilerin. Artık hayatlarında onun markaların bir kolaylaştırıcı olmasını bekliyorlar. Yani onların böyle bir hani nasıl söyleyeyim, kurtarıcı olmasını beklemiyorlar. Beklentileri bir kolaylaştırıcı olmasını bekliyorlar. Mesela Joseph Samuel diye bir adam var. Hikayesini sana paylaşmıştım. Bu adam bir otomotiv satıcısı Murat. Çok ilginç. Adam 15 yılda 13.001 araba satıyor. Rekoru da bir yılda 1425 araç olması lazım. Yani bu eşittir günde aşağı yukarı 4 araç satıyor ve Guinness rekorlarına giriyor. Adamın,
Bir kişi günde 4 araç ortalama fix.
evet, Joseph Samuel aynen bir yılda. Bu adamın formülünü araştırıyorlar. Yani hatta kitabı da var bunun. Yani bu nasıl başarıyor bunu diye bakıyorlar. Ne yapıyor biliyor musun? Adamın tek yaptığı bir şey var. Bütün müşterilerine sürekli tek tek kart gönderiyor Murat. Özel günlerinde, doğum günlerinde kart gönderiyor ve iletişimi hiç koparmıyor ki o dönemlerde dikkat et, hani böyle kart göndermek falan çok zor. Yani yazacaksın, postaneye gideceksin, onun gitmesi 2-3 gün alıyor, doğru zamanlama yapacaksın. Hiç bunu aksatmıyor biliyor musun? 13.001 araba satıyor. 13.001. Belki şu an bunu anlatsak birine çok mümkün değil gibi görünür. İşte biz aslında bu hikayenin olduğu döneme dönmeye başlıyoruz.
Peki bir şey soracağım. Şimdi bunu yapan bir kişi olduğunda beni etkileyebilir diye düşünüyorum ama bunun biraz daha gelişmiş versiyonuna geleceğim. Bugün bana doğum günümde işte bankalardan, mağazalardan, bir sürü benim iletişimimi alan yerden doğum günü mesajı geliyor ve diyelim ki 100 tane geliyor. Dolayısıyla benim için o bir tanenin anlamı kalmadı ki. Yani burada artık günümüzde biraz out of fashion diyeceğimiz, hani modası geçmiş bir iletişim haline gelmiyor mu?
Şimdi o...
Ya da şöyle bir kötü senaryo da var, bunu da yaşadık. Siz bir aileye bir şey yolluyorsunuz, doğum günü özel bir gün ama işte o fert vefat etmiş oluyor, ailede ekstra bir hüzün yaratıyor.
Hı.
Bu da sizin bilmeden yaptığınız bir şey. Bu başka bir şey. İşte eşler boşanmış oluyor, karısına veya kocasına kime şey yapılıyorsa gidiyor. İşte o bu adreste yok artık, o bir ayrı travma yaratıyor. Bunlar çok zorlaşmadı mı sence?
Bence zorlaşmadı. Nedenini açıklayayım sana. Nedeni çok net. Birincisi örüntü durumu, ikincisi bağlam durumu. Şimdi o dönemde biraz önce verdiğim o Joseph Samuel döneminde hani dediğin gibi böyle herkes kutlayamadığı için bu önemli bir durumdu.
Hı hı.
Şimdi biz bu dönem ne diye konuşuyoruz? İşte büyük veri diye çok konuşuluyor değil mi? Aslında kıymetli olan küçük veri. Yani o büyük veriyi anlamlandırıp küçük veriler halinde tüketiciyi tanımak. Bu noktada da ben mesela eğer seni tanıyorsam zaten ve senin davranışlarını biraz izleyebiliyorsam belki sana SMS atmam. Sana daha farklı bir şekilde bir yaklaşma yolu bulurum. Bu bir hani direkt burada söyleyip şu olsun diyebileceğim bir durum değil. Çünkü burada kültür durumu farklı, sektör farklı, ürün farklı. Bunları da dikkate almak lazım günün sonunda. Ama O olayın icra edilme noktasındaki bağlam çok önemli. Yani marka ile senin arandaki bağlam çok önemli. Burada da markanın seni tanıması önemli. Marka seni tanıyabilirse ne kadar, eğer sen markayı sadece senin doğum gününden, cep telefonundan tanıyorsa zaten orada bir veri yok aslına bakarsan.
Hı hı.
Bu herkesin kullandığı bir veri. Ama senin biraz daha tüketim alışkanlıklarını analiz ediyorsa, mesela ben örnek veriyorum. Sen çok dışarıda yemek yemeye gidiyorsan, bilmiyorum gidiyor musun tabii de, hani gidiyorsan mesela ben derim ki Sayın Murat, işte sevgili Murat, bu doğum gününde sana en çok gittiğin restorandan mesela %50 indirim. Mesela böyle bir doğum günü kutlamaya gidebilirim.
Hı hı.
Ama bu veriye ulaşabilmem lazım. Bu kıymetli olmaya başladı.
Daha da özel bir data bu tabii ama yine de hani benim de dinlediğim hikayeler var.
Tabii.
Şimdi burada anlatırsak bizim program şeye döner, böyle masal programına döner. Artıları olduğu gibi istenmeyen eksileri de olabiliyor. Çok özele girebilecek bir satış temsilcisiysen eğer, evet bu çok iyi işleyebilir ama belli bir yerde kalıyorsan o zaman beraberinde bana göre riskleri de getiriyor.
Dengeyi korumak lazım. Zaten o denge insan faktörünün en kıymetli. Mesela makineler bu dengeyi çok ayarlayamıyor şu an. Yani daha önce de konuşmuştuk işte bu davranışlar ve tutum ve değerleri dikkate almıyorlar diye.
Hı hı.
Orada bir denge var. İnsan faktörü bunu şu an en iyi ayarlayabilecek faktör.
Hı hı.
Onu ayarlaması lazım. Tartışmasız ona katılıyorum. Ama burada şu da var Murat. Artık tüketicilerde, tüketici evriminde ben şunu çok gözlemliyorum. Örtülü narsistlik dediğimiz bir kavram var. Çok kullanıyoruz. Yani gerçekten narsizm bu dijital dünya ile beraber çok ön plana çıkmaya başladı. Ama insanlara sorsan sen böylesin diye, hayır ben böyle değilim diye geri çekiliyor. Ama hakikaten buna işte ona biz hani kapalı yaptığı için örtülü narsistlik diyoruz. Dolayısıyla mesela tüketici evrimine baktığımızda işte nomadik yaşam dediğimiz bir yaşam kültürü hayatımızda, yani göçebe yaşam dediğimiz bir kültür var.
Hı hı.
Hani artık sadece bir yerde hayatımızı geçirmek yerine mesela karavan alalım, çok yere gidelim, gezelim diyoruz. Bunlar tabii tüketim alışkanlıklarını da etkiliyor.
Hı hı.
Mesela örnek veriyorum, konuştuğumuz sektör için bakarsak otomotiv için hani geniş bir yaygın hizmet ağı sunabilmek çok kıymetli.
Hı hı.
Hani artık mesela birçok marka İstanbul, İzmir, Ankara gibi nüfusun yoğunlaştığı yerlere yoğunlaşıyor ama tüketiciler artık öyle çok gezgin olmaya başladı.
Hı hı.
Mesela yüksek terk etme oranı çok fazla. Değer zincirine tüketiciler çok önem veriyor. Ve burada sürdürülebilirlik kavramı, altını çizeyim, çok kıymetli olmaya başladı. Özellikle bu Z ve alfa kuşağı sürdürülebilirlik konusuna ilginç bir şekilde çok takıntılı. Bence de iyi de bir takıntı aslına bakarsan. Ve bunu da gerçekten aksiyona döndüren markalara fazla da ücret ödeyebiliyorlar.
Hı hı.
Yani gerekirse sen 100 lira, 200 lira, 300 lira, mesela biz olduğunda hani kıyaslama yapıyoruz ya internetten.
Hı hı.
İşte o yeşil yaprağı gördüğünde mesela bu ürün işte çevreci. Neden çevreci? İşte sana tedarik zincirinde şunu kullanıyoruz. İşte kartonu geri dönüşüm dediğinde ben o 300 lirayı fazlasını verebiliyorum.
Hı hı.
Bu tüketici evriminde de kıymetli noktalardan bir tanesi.
Ya o biraz ben şeye bağlıyorum onu ama günlük ekonomik şartlara, ülkeye de bağlıyorum. Şimdi günümüzdeki ekonomik şartlar, alım gücünün düşmesiyle beraber insanlar artık her şeyin mümkün mertebe en ucuzuna yönelmek zorunda kaldı. Yani bu zorunda kalmak ama. Belki şahsen tercih etmiyor ama zorunda kaldığı için de o zaman o yeşil yaprak biraz önemini maalesef kaybedebiliyor. Bu da dönem, ülke, ekonomik şartlar, kişi profili, geliri, her şey bunda çok etkili.
Etkili ama Murat, yeni jenerasyonda Z ve alfa dediğimiz kuşaklarda bu özellikle X ve Y'deki kadar etkili değil. Yani birçok araştırma okuyorum bununla ilgili. Alanım gereği de incelemeye çalışıyorum.
Hı.
Gerçekten ekonomik durumu müsait olmasa dahi o fazla rakamı vermeye meyilliler ve veriyorlardı.
Peki bunu otomotive uyarlar mısın Hüseyin? Onu çok merak ediyorum. Şimdi bana gelen bir sürü mesaj var. Artık otomobil fiyatları erişilebilir olmaktan çıktı Türkiye'nin birçok kesimi için. Yani birçok insan artık bu fiyatlara erişemiyor. Dolayısıyla belki hayalinde, belki gönlünde, belki alması gereken aracı alamayıp daha alt segmentlere, daha alt markalara yönelmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla bırak fazla vermeyi, hani çevreci diye, sürdürülebilir diye, yani istediğine bile şu anda ben kavuştuklarına inanmıyorum.
Bu biraz şöyle örnekleyeceğim bunu. Şimdi önceden Türkiye'de mesela biz bir arabayı maksimum kaç bin kilometreye kadar kullanırdık? İşte 150-200 bin. Hani bir araba satın alırken ikinci el örnek veriyorum.
Hı hı.
İşte 150 bin kilometrenin üzerindeyse ben hatırlarım mesela işte ilk araba aldığımda babama falan sorardım. Hani kilometresine çok ilk söylediği birkaç maddeden biriydi. Şimdi artık mesela kilometre kullanımları 150-200 binden belki de 400 binlere çıkmaya başlayacak. Yani ikinci el burada kıymetli olmaya başlıyor. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
İnsanların hayalini yüklediği anlam boyutu değişecek. Yani artık o sıfır araç kokusundan ziyade hani ikinci el. Burada markalar şunu sağlayabilir belki tüketicilere. Bu tarz ekonomik süreçler dünyada çeşitli dönemlerde yaşanıyor. Mesela 2008 krizini belki hatırlarsın Amerika'da ortaya çıkan ki o dönemlerde dünyada en hızlı toparlanan şirketler marka değeri olan şirketlerdi.
Hı hı.
Ben onunla ilgili çok net bir araştırma sunmuştum şirketim, o dönem çalıştığım şirketime.
Hı hı. Hı hı.
Marka değeri güçlü olan şirketler en hızlı toparlanan şirketler.
Hı hı.
Burada şunu söyleyeceğim aslına bakarsın. O marka değeri burada kıymetli olmaya başlıyor. Onun altını özellikle çizmek istiyorum senin için.
Hı hı.
Yani
Ve sana katılıyorum. Zaten marka değeri güçlü değilse herhangi bir kriz sonrası o markanın devam etmesi bence çok zor. Çünkü algının tamamen dışına çıkıyor. Doğru şeyleri yapmak, doğru ürünleri sunmak. Sana yalnız şeyde katılıyorum. İkinci el Yine güçlü markalarda, doğru markalarda ve ürünü sağlam olan markalarda önem kazanıyor. Türkiye'de baktığımızda datalara artık yaş grupları gittikçe büyüyor diyeceğim. Yani artık yaşı büyük araçlar artık daha çok pazarda dönmeye başlıyor. Ve bir marka fabrikadan ikinci el artık sunmaya başlıyor. Yani kendi markasını alıyor.
Evet, o güncel bir haber değil mi de?
Tabii ki güncel bir haber bu. Markasını alıyor, fabrikada renove ediyor, orijinal parçalarla yeniliyor. Size yeniden ikinci el aracı sıfır kondisyonda sunuyor.
Çok güzel bir şey.
Bu da çok mantıklı.
Kesin.
Ben de şey öneriyorum tüketicilere. Şimdi ekspertiz firmaları çok reklam yapmaya başladı.
Hı hı.
Ama ekspertiz firmalarında hala standart yok. Yani ben gittiğimde kimisi diyor ki 102 noktadan ekspertiz, biri 70 noktadan, biri diyor ki bizde paket var. İster 50 noktadan paketini al, ister 100 nokta. Böyle bir şey olamaz ekspertizde. Bir otomobilin gereklilikleri fikstir bana göre tabii bu. Onun üzerinden ekspertiz yapılmalı ve değer biçilip yorum yapılmalı o araçla ilgili. Bu bir fiyata, pakete bağlı olmaması lazım. Ha ama ekstra da ben bilmem neyine baktırmak istiyorum diyorsan tüketici olarak o başka bir şey ama ana şey temelin, rakamın fix olması lazım ve bunun standart olması lazım. Yani sana göre, bana göre A firması, B firması değil. Bütün markalar bunu yapacak. Yani bu TS standartları var. Onun oraya oturması lazım bir. İki, otomobili tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz bakımları gerçekten serviste yapılmış. Çünkü servis kayıtları bence çok önemli. Giriyorsunuz ilk bakımdan son bakıma kadar hangi parça değişmiş, ne kadar tutmuş, maliyetlere kadar görüyorsun. Tabii ki dışarıda sanayide çok iyi ustalar var. Bunu yadsımıyorum. Yani onlara da saygım var ama bu datanın da elde olması çok önemli. Dolayısıyla tüketiciler artık bilmiyorum hani nasıl evrilecek, ne yapacak, nasıl, ne edecek ama günümüze göre bazı beklentiler değişiyor, değişmeli.
Şöyle tartışmasız yani bu dönemde zaten değişim süresi çok kısaldı. Mesela çok basit söyleyeyim, bugün işte kullandığımız bu birçok online toplantı aracı var ya, bizim normalde eğer pandemi olmasaydı bunlara uyum sağlayabilme süremiz 2026-2027 gibi öngörülüyordu.
Evet.
Yani bugünkü şartlarda kullanılabilme yetkinliğimizden bahsediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hiç beklenmedik faktörler araya girebiliyor. Hatta Profesör Mark Smith diye bir adam var. Şöyle diyor o bir notunda. İnsan yaşamı boyunca, tarihi boyunca en güçlü duyusal değişimi yaşadığı dönem olarak adlandırılıyor pandemi.
Hı hı.
Çünkü bir anda bu kadar çok hızlı değişim fonksiyonun hayatımıza adapte oldu ama hayatımızın bir anda bu kadar kilitlendiği bir dönem insanlık tarihi boyunca çok yaşamadık.
Hı
Yani çok öncelerde de pandemiler oldu mesela ama o dönemlerdeki ihtiyaçlara baktığında belki günümüz kadar
hı.
Yoğun değildi.
Yoğun, aşırı değildi. Çok doğru söyledin. Yoğun değildi. İşte bu tarz yerlerde, ekonomik koşullarda, finansal zorlukların ortaya çıktığı yerlerde markalara finansal yükü yüklenme görevi biraz düşebiliyor. Hatta şimdi en çok konuşulan trendlerden bir tanesi de tüketici evriminde şimdi al sonra öde. Mesela bu yeniden gündeme gelmeye başladı.
Hı hı.
Yani veya işte taksitlendirme gibi konular. Markalar burada biraz finansal sorumluluk sanki alması gerekecek gibi. Çünkü diğer türlü çözülebilecek gibi çok görünmüyor. Onun altını çok net çizeyim.
Evet, şimdi son cümlenden bir şey söyleyeceğim. Süremizin sonuna geldik. Dediğin gibi pandemi süreci insan hayatında birçok şeyi çok hızlı değiştirdi. Öne çekti ya da olmayan şeyleri adapte etti.
Çok hızlı.
Bunlardan bir tanesi, özellikle Türkiye için söylüyorum, motosiklet kullanımı. Bizde bu kadar hani delivery dedikleri ayağımıza teslim edilen ürünleri alma şeyi pandemiden önce vardı ama bu kadar yoğun değildi. Motosiklet kullanımı bu kargo firmalarının bize ayağımıza ürün getiren firmaların, mağazaların artmasıyla, örneğin pizza şubelerinin artmasıyla yemekler hızlı ayağımıza geldi, ürünler hızlı ayağımıza geldi. Motosiklet kullanımını arttırdı ve buradaki algıyı arttırdı. Trafikte eskiden insanlar bu kadar çok motosiklete dikkat etmezken bugün artık etmeye başladı. Ve motosiklet artık bir araç olarak hayatımıza girmeye başladı. Bundan önce biliyorsun statü sembolü alayım, işte şu marka var, işte grubun var, geziyorum falanken bugün artık otomobil fiyatlarının da erişilemez olmaya başlamasıyla daha fazla yer etmeye başladı. Bu konuyu seninle konuşmak istiyorum bir sonraki bölümümüzde.
Tamam.
Otomobil motosiklete karşı veya motosiklet otomobile karşı algılar ne oldu? Hangisi kolay, hangisi pratik, hangisinin artısı var, hangisinin eksisi var? Bunları konuşalım.
Bir 5 saniye orada küçük bir ekleme yapayım. Bir önceki programımızda ticaretin 3 boyutunu işlemiştik.
Hı hı.
Hızlı ticaret. Orada motosikletin de kıymetli olduğunu anlatmıştık.
Hı hı.
Belki izleyiciler onu da bakabilirler.
Hı hı. Evet, bir sonraki bölümümüzde Hüseyin'le motosiklet otomobile karşıyı konuşacağız. Bakalım hangisi daha baskın olacak önümüzdeki dönemde hayatımızda. Evet, bu güzel sohbetle beraber 8. etabı burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta yine farklı bir içerikle tekrar birlikte olacağız.